Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mevlüt Karakaya, Milliyetçi Hareket Partisi Mamak Belediye Başkan Adayı Ali Rıza Çalkan ve S T V Ankara Temsilcisi Abdullah Abdulkadiroğlu'yla Samanyolu T V'nde bir araya gelerek sohbet ettiler. Ardından Karakaya, Altındağ Belediye Başkan Adayı Nedim Ağaç'la birlikte Altındağ esnafını ve Yunus Emre Çarşı esnafını gezerek hal hatır sordular. Yunus Emre Çarşı Derneği'ni de ziyaret eden Karakaya, dernek başkanıyla esnafın sıkıntılarını ve çözüm yollarını konuştu. Ziyaret sonunda Karakaya'ya ay yıldızlı üç hilalli anahtarlık hediye edildi.